Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Finansal piyasalarda bir günün daha sonuna geldik ve bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası açıkladı. Dedi ki yabancılar geçen hafta yetmiş beş nokta dört milyon dolarlık hisse sattılar borsada. D I P S'te de elli dört nokta dört milyon dolarlık satış yaptılar. Biliyorsunuz bunu arkadaşlar son on sekiz haftadır takip ediyoruz. Yaklaşık dört aylık bir süre. Bu on sekiz haftanın dört haftasında yabancılar satış yaptılar. Bu dört haftanın da üç haftası bakın peş peşe. Üçüncü haftada geçen haftaydı. Devlet iç borçlanma senetlerinde de on sekiz haftanın beş haftası satış yaptılar. Ama buna rağmen on sekiz haftada totale bakınca arkadaşlar borsada bir nokta doksan sekiz milyar dolarlık alımdalar ve D I P S'te de bir nokta seksen dört milyar dolarlık alımdalar. Borsa İstanbul ne yaptı? Borsa İstanbul arkadaşlar düşüş trendindeydi. Grafiğimiz saatlik ve bugün yeni en düşük yapmadı. Yukarıya doğru açtı ve gün boyunca sürekli yükselerek yukarıda kapattı. iki yüz altmış üç D S'ye kadar gevşemişti. iki yüz yetmiş iki D S'ye kadar yükseldik. Ve arkadaşlar burası dikkat edin tam düşen. Peki ne bekliyoruz? Arkadaşlar bakın şurası net bir şekilde düşüş trendi. Sürekli tepelerimiz daha aşağıda ve diplerimiz de daha aşağıda. Şimdi burada bize bir başarısız dip lazım. Yarın Cuma. İlginç bir tesadüf. Hafta sonu riskini almak istemeyen yatırımcıların satışıyla bu başarısız dip gelecektir diye bekliyorum. Ve ondan sonra buradan yukarıya doğru dönülünce şu iki yüz yetmiş iki D S'nin iki yüz yetmiş iki nokta kırk sekiz üstüne çıkılması, bakın ne olacak? Başarısız dip gelmiş olacak. Düşüş kanal direnci kırılmış olacak. Düşüşte oluşan son tepenin üstüne çıkılmış olacak ve düşüş trendi bitip yükseliş trendine geri dönmüş olacağız diye değerlendiriyorum. Ama iki yüz altmış üç D S'nin altına inip bir önceki dibin altında yeni bir en düşük yaparsak bu söylediklerimin hepsi iptal olur. Sadece burası düzeltmeymiş deriz. Eğer yarınki ve takibindeki düşüş başarısız dip yaparsa dediklerimin hepsi geçerli. Bu BIST yüz grafiği idi arkadaşlar. BIST otuz da çok farklı değil. Bakın orada da gene Dünkü en düşük burası. Sabahleyin gap'le yukarı doğru açtık. Sürekli gün içinde yükseldik ve kapanış iki yüz seksen sekiz D S civarından düşüş kanal direncinin hemen üzerinden gerçekleşti. Burada da yarın cuma haftanın son günü diye satışlar ağır basar, yeni en düşük yaparsa yanılmışız diyeceğiz. Yok, yeni en düşük yapmayıp burada arkadaşlar bir başarısız dip meydana gelirse, yani iki yüz yetmiş sekiz seviyesinin üzerinde bir dip yaparsak, o zaman buradan yukarı doğru döndüğümüzde iki yüz seksen sekizi yukarı doğru geçerken diyeceğiz ki artık düşüş trendi bitti. Tekrar yükseliş trendine geri döndük. Saatlik grafikte göstergelerde bunu söylüyor arkadaşlar. Sonuç olarak biz Borsa İstanbul'da yarın bir gevşeme, bir düzeltme bekliyoruz. Umarım dediğimiz gibi olur ve hafta sonunda da analizimizi yaparız. Dolar endeksi ne yapıyor? Hemen oraya yaklaşalım. Bakın dolar endeksinde bugün yön aşağıydı ve yeni en düşükler artık geliyor arkadaşlar. Dolar endeksi gördüğünüz gibi yüz seviyesine doğru gevşemeye başlamış durumda. Peki dolar endeksi gevşerken euro dolar paritesi yükseliyor. Bu da gayet güzel. Ve Standard and Poor's beş yüz. Bakın arkadaşlar yeni en yükseğe doğru gidiyor. Biliyorsunuz burada yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendinde düzeltme ihtiyacı var. Bakın burası yükseliş kanal desteği. Burası da yükseliş kanal direnç bölgesi. Şu anda direnç bölgesi civarındayız. Hala yükseliş trendi devam ediyor. Ve artık zorlanmaya başladı göstergeler. Neden? Çünkü uyumsuzluklar büyüyor. Bakın arkadaşlar fiyat yine en yüksekler yaparken göstergenin tepeleri daha aşağıda. Sadece R S I değil, M A C D'de de aynı şey var. Dolayısıyla bir düzeltme gelecek. Bakalım, bekleyelim, ne zaman geleceğini göreceğiz. Kısa vadeci yatırımcılar için ilk dibin altında stop beş bin elli seviyesinde, orta uzun vadeciler yatırımcılar için dört bin dokuz yüz kırk dolar seviyesi stop loss Standard and Poor's beş yüzde. Nasdaq'a baktığımızda aynı durumda. Burada da yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Orijinal yükseliş kanal desteği burada. iki yüz günlük E M A'da burayı güçlendiriyor. Fiyat yükseliş kanal direnç bölgesinde. Ve yükseliş hala devam ediyor. Burada da yorgunluk var. Fiyat yeni en yüksekler yaparken bakın hem R S I'ların tepeleri daha aşağıda Hem de M A C D'nin tepeleri daha aşağıda. Dolayısıyla bunlar negatif uyumsuzluklar ama ne zaman düzeltmenin başlayacağını bize fiyat söyleyecek. Onu söyleyebilmesi için de arkadaşlar on yedi bin sekiz yüz şu yükseliş trendinde oluşan son dibin altına inmesi lazım ki burası kısa vadeci yatırımcı için stop loss. Burası da orta uzun vadeci yatırımcı için stop loss on yedi bin üç yüz. Altın gümüş rasyosuna bakalım arkadaşlar. Bakın şuradaki düşeni test ettikten sonra aşağı doğru döndü ve yeni en düşük yaptı. Altın gümüş rasyosunda da saatlik grafikteyiz. Bu gevşeme tabii ki ons gümüşün işine yarıyor. Ons altına bakalım. Arkadaşlar yükseliş trendi devam ediyor. Dikkat edin, fiyat daha yukarıda tepeler yaparken gösterge R S I'ların ve M A C D'nin tepeleri daha aşağıda. Stokastik de kafayı aşağı doğru eğmiş durumda. Arkadaşlar burada hemen günlük grafiğe geçelim. Bakın iki bin altmış beş dolar direncinin üzerinde bugün beşinci günlük kapanış geliyor. Habire yukarı doğru gidiyoruz. Tabii ki düzeltmeye ihtiyacımız var. Bakın günlük grafiklerde henüz herhangi bir uyumsuzluk görmüyoruz. Yükseliş trendi devam ediyor. Direnç kırmanın üçüncü aşaması, kırılan direncin yukarıdan testi. Onu henüz yapmadık. Onun gerçekleşmesini bekliyoruz diyelim. Ons altında ve biliyorsunuz arkadaşlar iki bin altmış beş dolar direnci kırıldığında ons altının hedefi, ilk hedefi iki bin üç yüz yirmi üç dolar arkadaşlar. Bunu nasıl hesapladık? Bakın şu bölgedeki yatay hareket bandımız ve burada tamamlanmış olan bir çanak vardı. Bu yatay hareket bandının derinliği bu kadar. Bunu yukarıya taşıdığımız zaman ilk hedefi buluyoruz. Ve buraya giderken şu direnci sağlıklı bir şekilde kırmamız gerekir. Onun için bir düzeltme bekliyoruz. Bazen bu düzeltmeler çok gecikebilir arkadaşlar, alım çılgınlığına denk gelindiği zaman. Ons gümüşe bakalım arkadaşlar. Ons gümüşte de gördüğünüz gibi yükseliş trendi devam ediyor. Saatlik grafikte bugün yeni bir en yüksek geldi ve bakınca göstergeler yönlerini yukarı doğru çeviriyorlar arkadaşlar. Olumlu konum güzel değerlerde ve ons altına göre ons gümüş çok geride kaldı arkadaşlar. Bakın günlük grafiğe dönelim. Ons altında direnç kırdık ama ons gümüşte hala yatay hareket bandının alt üçte birlik bölümündeyiz.
Ve burada yirmi altı dolar yirmi altı sent yatay hareket bandının ara direnci ve yirmi dokuz dolarda yatay hareket bandının direnci. Burası ons altında iki bin altmış beş dolar karşılığı. Şu anda ons altın burayı kırdı. Ons gümüşte oraya doğru yükseliyor arkadaşlar. Gayet güzel, yüksek momentumla yükseliyor ve zaten ons gümüşte R S I'lar kendi düşenlerini kırmışlardı. Olumlu konuma geçtiler, yükseliyorlar. Stokastik slow aşırı alım bölgesinde ve M A C D'de bakın her ikisinde de onaylı alt tut var. Göstergeler gayet net, yükseliş trendi pozisyonuna girmiş durumdalar ve bakın Ichimoku da artık yükseliş trendi demeye yaklaşıyor. Bulut yeşile döndü. Fiyat bulutun üzerinde, Chikou Span bulutun üzerinde, Tenkan-sen ve Kijun-sen bulutun içinde. Bunun da üzerine çıkınca artık burada da yükseliş trendi demeye başlayacağız. Ons gümüşte de yön yukarı arkadaşlar. Arkadaşlar ons altın yeni en yüksek yapınca altın S birde tabii ki yeni en yüksek yapmasa olmadı. Bu da bakın yükseliş kanal direnç bölgesinin üzerine çıktı. Burada da çıkmış idi ve yeni bir en yüksek yaptı. Ve arkadaşlar altın S birin olması gereken fiyata bakalım. Bakın olması gereken fiyat yirmi iki liraya yaklaşıyor. Fakat altın S bir şu anda yirmi beş buçuk lirada. Adil fiyat yirmi üç lira altmış. Büyük ihtimalle altın, ons altın düzeltmeye başladığı zaman altın S bir ondan biraz daha hızlı bir şekilde şu kanal desteğine doğru gelmek isteyecektir. Ve arkadaşlar totallere bakalım. Bakın totaller gene yükseliyor. Total değeri iki trilyon dört yüz altmış iki milyar dolara yükseldi. Total iki ve total üçte de yükselişler var. Baktığımız zaman Bitcoin yirmi üç milyar yükselmiş ve yüzde yüz bir seksenle yeni bir en yüksek yapmış. Altcoin'ler on üç nokta on beş milyar dolar yükselmiş. yüzde kırk altı yetmiş iki ile yeni bir en yüksek yapmışlar. Ethereum'da da dört milyar sekiz yüz elli milyon dolar ile yüzde yetmiş üç buçuğun üstüne çıkmış, yeni bir en yüksek yapmış. Ve Bitcoin, Bitcoin arkadaşlar elli dokuz bin altmış dokuz bin bandında yatay hareket ediyor ve kısa vadeli olarak da yönü kanal direncine doğru. Göstergelere bakınca arkadaşlar bakın buralarda hepsinde zayıflama var. Dolayısıyla bir süre momentum kaybı, bir süre bu aralıkta yatay kalabiliriz. Orta ve uzun vadeci yatırımcı elli sekiz bin beş yüze stop loss'unu koyabilir.
Ethereum'a bakalım. Ethereum'da benzeri durumda üç bin beş yüz elli dolar direncini kırdı. Şurası bir ayı tuzağı idi. Yeni en yüksek yaptı ve yeniden yükselişe devam etmek için zorluyor. Burada da arkadaşlar üç bin dört yüz elli dolar orta ve uzun vadeci yatırımcı için stop loss. Kısa vadeci yatırımcı arkadaşlar, kısa vadeci yatırımcı yeniden mal aldıysa üç bin yedi yüz yirmi dolar seviyesine stop loss'unu koyabilir. Tabii ki dolar diyoruz. Bu dolar değil U S D T, fakat hemen hemen eşit olduğu için bu şekilde analizimizi ağzımızın alıştığı şekilde sürdürelim arkadaşlar. Arkadaşlar finansal piyasalarda stop loss olmazsa olmazdır. Eğer teknik analizi öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalımda oynatma listelerinin altında birden on sekize kadar numaralandırılmış oynatma listelerinde yüz elliden fazla eğitim videosu var arkadaşlar. Onları izlemenizi öneririm. Videolarımı beğeniyorsanız beğenin arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız bu size videoları erken izleme avantajı sağlar. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar, hoşça kalın.